Hiç sapanım olmadı anne. Ne kuşları vurdum, ne de kimsenin camını kırdım. Çok uslu bir çocuk değildim ama seni hiç kırmadım, hep boynumu kırdım. Ben hayatım boyunca bir tek kendimi vurdum. Suskun görünsem de fırtınalı ve mağrurdum anne. Bir mızrak gibi aynada hep dur, dik durdum anne. Ben sana hiçbir gün laf getirmedim, leke sürdürmedim. Ama göğsümü çok hırpaladım, kalbimi çok yordum. Benim hiç sevgilim olmadı anne. Ne bir yuva kurdum, ne bir gün şansım güldü. Öpemedim bir bebeğin gıdısını, tükendi gitti, öldü. Bir muhabbet kuşum vardı, o da yalnızlıktan öldü. Sen beni göğsünde hep acılarla mı sordun anne? Yoksa evlat diye taş mı doğurdun anne? Eziyet değilim, zahmet değilim, musibet hiç değilim. Bir senin mi balına sinek kondu söylesene? Doğurdun da beni neyle yoğurdun anne? Benim hiç hayalim olmadı anne. Ne seni rahat ettirdim, ne de kendim ettim rahat. Bir mutluluk fotoğrafı bile çektirmedi bana bu hayat. Kaybolmuş bir anahtar kadar sahipsizim anne. Ne omuzumda bir dost eli, ne saçımda bir şefkat. Sanki, sanki yollardan akan şu faydasız çamurdum anne. Sanki ıslanmaktım, üşümektim, sanki yağmurdum anne. Bunca yıldır gözyaşlarını hangi denizlere sakladın? Oy, oy ben öleyim, sen beni niye doğurdun anne? Oy, oy ben öleyim, öleyim, sen beni niye doğurdun anne? Sen beni niye doğurdun anne? Demiş Yusuf Hayaloğlu. Teşekkürler arkadaşlar.